Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Burası dubleks bir daire. Görüldüğü üzere. Şimdi buradaki işimiz boruların, ustamız boruların geçtiği yeri soruyor. Geçtiği yerleri göstereceğiz. Dubleks daireyi, tesisatını bu normal alt kattan ayıracağız. Yani herhalde anladığım kadarıyla üst katta başkası oturacak, bu katta başkası oturacak. Evet, şimdi boruların geçtiği yerleri görelim. Nereden geçiyor hep beraber bakalım. Evet, görüldüğü üzere şuradan devam ediyor. Evet, görüyorsunuz tesisatı. Gel abi. Şöyle geçeyim. Dur. Oradan şu tarafa dönmüş. Heh, şurada. Tam. Oradan şöyle dönmüş. Şöyle devam ediyor. Evet. Evet, buradan bu tarafa geçmiş. Burası banyo. Şimdi banyoya bakalım. Şimdi arka tarafta gözüken yer buradan çıkıyor. Aynı zamanda da şöyle lazer tutayım, görünüyor mu? Lazerde görünüyor. Evet, şu şekilde buradan bu şekilde yukarı çıkıyor. Görüyorsunuz. Evet, şimdi sıcak su tesisatı bu şekilde gözüktü. Soğuk su tesisatı da büyük bir olasılık yanındadır. Biz onu şimdi birazdan kıracağız, bakacağız. Kıracağız, bakacağız. Bir anormal durum olursa tekrar soğuk suya ayrıca bakacağız. Evet. Su borularının geçtiği yeri gösteren cihaz budur. Termal kameradır. Evet, Ankara Mert Yapı profesyonel tesisat çözümleri. Tam burada borunun çıktığı yer. Şimdi kıracağız, bakacağız. Soğuk da yanında mı? Soğuğun çıkmasını çok beklemedik. Kıralım bakalım. Şimdi iki boru varsa soğuk da yanında zaten. Birazdan görelim. Evet, görüldüğü üzere şu sıcak su tesisatı, bu da soğuk su tesisatı. Tam dediğimiz gibi yandan geçiyor. Evet, Ankara Mert Yapı. Abi geçmiş olsun.